Denklem kurma problemlerinin dokuzuncu testindeyiz. İlk sorumuz, Ayşe öğretmen tahtaya aşağıdaki bilgileri yazmıştır. Aşağıda verilen A, B, C cisimlerinden A'nın sıcaklığının yirmi santigrat derece olduğu bilinmektedir. A ve B cisimleri birbirine temas ettirilirse oluşacak denge sıcaklığı, B ve C cisimlerinin birbirine temas ettirilirse oluşacak denge sıcaklığından yirmi üç derece eksiktir. Buna göre A ve C cisimlerinin birbirine temas ettirilmesi ile oluşacak denge sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Bilgi ne diyor? Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru denge sıcaklığına ulaşıncaya kadar ısı geçişi olur. Örneğin sıcaklığı yirmi beş santigrat derece olan bir cisim ile kırk beş santigrat derece olan bir cisim birbirine temas ettiğinde her ikisinin de sıcaklığı otuz beş santigrat derece olur. Bu ne demek oluyor? İkisinin aritmetik ortalamasını alıyor demek oluyor. yirmi beş artı kırk beşten ne oldu? yetmiş oldu. Böldük ikiye, otuz beş oldu. Yani ikisine de otuz beş otuz beş bölüştürdük. Şimdi bakalım bana ne demiş? A ve B birbirine temas ederse demiş. Ben burada A cismine zaten vermiş yirmi diye. yirmiyi yazayım. B'ye X diyeyim. C'ye de Y diyeyim. A ve B birbirine temas ederse ne oluyordu? Aritmetik ortalaması alınıyordu. Bu da neye eşitmiş? B ve C birbirine tam, temas ettirilirse oluşacak sıcaklıktan yirmi üç derece eksik. B ve C'yi temas ettirelim. X artı Y bölü iki bundan yirmi üç derece eksikmiş. O zaman her, her iki tarafı ikiye bölelim şöyle. on artı X bölü iki eşittir. Şunu da X bölü iki artı Y bölü iki eksi yirmi üç yapalım. Şunlar gitti. Burada on kaldı. yirmi üçü bu tarafa atalım. otuz üç eşittir Y bölü iki. O zaman Y buradan altmış altı çıktı. Bana neyi soruyor zaten? Y'yi soruyor. Hmm, A ve C'nin birleşiminden oluşacak. Şimdi A neydi? yirmi idi. C'yi de altmış altı buldum. altmış altı artı yirmi bölü iki derim. O da ne olur? seksen altı bölü ikiden kırk üç olur. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, Enes para biriktirmek için aldığı A, B ve C kumbaralarının üzerine atacağı bir adet paranın değerini yazmış. Enes bu kumbarası, Enes B kumbarasına atması gereken paraları yanlışlıkla C kumbarasına atmış ve C kumbarasında biriken otuz adet paranın değeri dört yüz elli T L olmuş. Enes yanlışlıkla C kumbarasına attığı paraları almış ve tamamını bir T L olarak bozdurmuş, boş olan A kumbarasına atmış. Buna göre A kumbarasında kaç tane madeni para var diyor. C kumbarasına o biriken otuz adet parayı atıyor. Ne? B kumbarasından. Yani beşliklerden atıyor buraya. X tane beşlik olsun diyelim ki. Buraya X tane beşlik atıyor. Burada normalde ne kadar para varmış? otuz tane.
Beşliklerden x tane olursa yirmiliklerden o zaman ne kadar olur? Tamamı otuz olduğuna göre otuz eksi x tane olur. Peki değeri neymiş? dört yüz elliymiş. Yapalım şimdi bu işlemi o zaman. beş T L çarpı x adet para, yirmi T L çarpı otuz eksi x adet para neye eşitmiş? dört yüz elliye. Bu işlemi yaparsak beş x burada. Diğer tarafta eksi yirmi x ne oldu? on beş x oldu eksi. Burada da iki kere üç altı, altı yüz oldu. dört yüz elli dedik. Eksi on beş x eşittir. altı yüzü karşı tarafa attık. Ne çıktı? Eksi altı yüz oldu. Eksi yüz elli oldu. Her iki tarafı on beş, e, eksi on beşe bölelim. O zaman ne oldu? X eşittir on oldu. Enes yanlışlıkla C kumbarasına attığı paraları almış ve tamamını bir T L olarak bozdurup boş olan A kumbarasına atmış. Şimdi C kumbarasına attığı paralar neydi? Beşliklerdi ve on taneydi. O zaman beş çarpı ondan elli T L para atmış. Bu elli T L'yi bir T L olarak bozdurduğunda ne olur? elli adet bir T L olur. O zaman A kutusu zaten boştu. Bunun içine elli adet para koymuş oldu. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz, aşağıda bir toptancının marketlere sattığı kahve paketlerinin içindeki hazır kahve sayısı ve kahve paketlerinin fiyatları verilmiştir. İki şubesi bulunan market sahibi birinci şubesine on T L'lik paketlerden, diğerine de on beş T L'lik paketlerden almış. Market sahibi toplam sekiz yüz kırk adet hazır kahve alarak toptancıya altı yüz altmış T L ödediğine göre ikinci şubeye kaç paket kahve almıştır? Şundan x tane olsun, bundan da y tane olsun. Şöyle paket halinde alıyor. Bir paketinde on iki adet var. X tane on iki adetlik paket alıyor. Yani on iki çarpı X alıyor. Diğerinde de yirmi adet var. yirmi çarpı Y alıyor. Bunların hepsi neymiş? sekiz yüz kırkmış. Bunu bir yazdık buraya. Sonra birinci şubeye on T L'lik paketlerden, ikinciye de on beş T L'lik paketlerden alıyor. O zaman X tane on T L'lik, burada da parayı artık yazacağım. Çünkü bir de para vermiş bana. Diğerine de on beş T L'lik. Bunu da altı yüz altmışa eşitleyeceğim. Ben şimdi burada neyi soruyor bana? Öbürünü yok edeyim. Mesela x'leri yok edeyim. O zaman şunu eksi beş ya da artı beş fark etmez. Artı beş ile çarpayım. Bunu eksi altı ile çarpayım ki altmış olsun. Bunlar yok olsunlar. X'leri yok ettik. Geriye ne kaldı bakalım? yüz y Eşittir sekiz yüz kırk çarpı beş diyeyim. Bunu hiç işlemi yapmayalım. Diğeri de eksi doksan y eşittir altı yüz altmış çarpı eksi altı diyelim. Buradan ne oldu? Topladık. on y eşittir. Bunları e, direkt ona bölmüş gibi düşünelim. Yani şunu y yapalım hatta. Y eşittir diyeyim. Tekrar uzun uzun ya da şuraya yazayım size anlamanız için. on y eşittir sekiz yüz kırk çarpı beş eksi altı yüz altmış çarpı altı diyelim. Şimdi her tarafı ona bölersem y eşittir. Şu sıfırlarımız gitti. seksen dört çarpı beş eksi altmış altı çarpı altı oldu. Artık bu işlemi yapacağım mecbur. seksen dört çarpı beş ne yaptı? dört yüz yirmi yaptı. Şöyle diyelim dört yüz yirmi eksi üç yüz doksan altı, buradan da yirmi dört çıktı. Yani y değerim yirmi dörtmüş. Bana da zaten bunu soruyor. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz, bir otomobil hareketinin ilk otuz kilometresinin her bir kilometresinde sabit bir yakıt tüketmekte. otuz kilometreden sonraki her bir kilometre için ise öncekinden farklı ve sabit bir yakıt tüketmekte. Kilometresi sıfırlanan ve otuz altı kilometrelik yakıt, otuz altı litrelik yakıt deposu tamamen doldurulan otomobilin belirli mesafeler sonra yol bilgisayarının iki farklı ekran görüntüsü verilmiştir. Buna göre bu otomobil ile yirmi kilometre daha yirmi kilometre yol gidildiğinde kaç litre yakıt tüketilir? Şimdi ilk otuz e, kilometrede X T L yaksın bu. Şu X T L yaksın. Geri kalanda da otuz kilometreden sonrası için de Y T L yak. Burada ne kadar gitmiş? otuz beş kilometre yol gitmiş. O zaman otuz kilometresi için X T L yaktı. Geriye kalan beş kilometre için de Y T L yaktı. Benim e, normalde depom otuz altı litrelikmiş. Kalan on altı litrelik. Demek ki ben yirmi litrelik yakıt kullanmışım. Başka bir denklem yazacağız şimdi ikinci ekran görüntüsü için. Orada da kırk beş kilometrelik yol gitmiş. Yani otuz kilometrede X kadar, geri kalan on beş kilometrede Y kadar harcamış ve on iki litre deposu kaldığına göre yirmi dört litresini yakmış. yirmi dörde eşitledim. Şimdi ben bu işlemi yapacağım artık. Ee, buradan mesela x'leri yok edebilirim. O zaman şunu eksiyle çarpayım. Şunlar gitti. Ne oldu o zaman? Burada yirmi dört, e, burada da eksi yirmi oldu. O zaman dört kaldı. Karşı tarafta da on y kaldı. E, y eşittir iki bölü beş oldu burada. Y'yi bulduk. Şimdi bu y'yi getirip burada yerine yazabilirim herhangi bir denklemde. Oradan da x'i çekebilirim. Diyelim ki üstteki denklemde yerine yazayım. otuz x Artı beş çarpı iki bölü beş eşittir yirmiymiş. Şunlar gitti. iki. Karşıya attım on sekiz. otuz x eşittir on sekiz. X de buradan üç bölü beş çıktı. X'i de buldum. Şimdi bana ne diyor? yirmi kilometrelik yol gidildiğinde kaç litre tüketir diyor. yirmi kilometre için x kadar harcıyormuşum ya ben. Yani üç bölü beş kadar harcıyormuşum. O zaman yirmi çarpı üç bölü beş yapacağım. Şunlar sadeleşti. dört kere üç on iki oldu. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz, Umut Bey'in bahçesinde toplam yüz adet kiraz ve erik ağacı vardır. Kiraz ağaçlarının üç bölü sekizi, erik ağaçlarının beş bölü on biri meyve vermektedir. Meyve vermeyen ağaç sayısı toplam elli dokuz adettir. Umut Bey'in bahçesindeki meyve veren kiraz ağaçlarının bir bölü üçü kuruduğunda geriye kaç adet kiraz ağacı kalır? Şimdi ben kiraz ağaçlarının hepsine şuna sekiz x desem, erik ağaçlarına da on bir x desem, niye bunu yaptım? Şu paydalardan dolayı yaptım. Toplam yüz adet kiraz ve erik ağacı var demiş. Yani sekiz x artı on bir, şu, şu y diyeceğiz buna artık. Çünkü biri erik, biri kiraz. on bir y neye eşit? yüze. sekiz x artı on bir y eşittir yüz diyeceğiz. Bu bir tane denklem elimizde. Sonra ne diyor? Kiraz ağaçlarının üç bölü sekizi, erik ağaçlarının beş bölü on biri meyve veriyor. Bakalım ne kadar meyve veren var? üç x artı beş y meyve veriyormuş. Peki meyve vermeyen ne kadar? elli dokuz tane. E tamamı yüzdü. yüz eksi elli dokuzdan. O zaman kırk bir tanesi meyve veriyormuş bunların. İkinci denklemim de bu oldu. Ben bunları e, taraf tarafa toplayarak yok edebilirim. Mesela ne yapalım? Şunun altına yazayım. sekiz x artı on bir y eşittir yüz diye. Bana kiraz ağacını soruyor ya. O zaman ben y'leri yok edeyim burada. Nasıl yok edebiliriz? Şunu eksi on bir ile çarparız. Bunu da beş ile çarparız. Yapalım o zaman. Eksi otuz üç eşittir kırk bir çarpı eksi on bir diyeyim. Diğer tarafta da kırk, şunlar x yalnız, onları unutmayalım. yüz çarpı beşten beş yüz. kırk ile otuz üçü topladık. Yani şöyle kırk x eksi otuz üç x dedik. O da ne oldu? yedi x. Burada da beş yüz. Şu kırk bir çarpı on bir de dört yüz elli bir yaptı. Şöyle düzgün yazalım. Burası kırk dokuz. Burası yedi x. Bu durumda x buradan yedi olarak bulundu. Yani kiraz ağaçlarım, e, ya x'im yedi olduğuna göre sekiz ile çarptığımda elli altı tane kiraz ağacım varmış. Bana neyi soruyor?
Bahçesindeki meyve veren kiraz ağaçlarının bir bölü üçü kurumuş diyor. Şimdi elli altı tane ağacın üç bölü sekizi meyve veriyormuş sadece. O zaman önce üç bölü sekizini bulayım. Şunlar sadeleşti. yirmi bir. Bu meyve veren. Bu meyve veren ağaçların da bir bölü üçü kuruyormuş. O zaman yirmi bir çarpı bir bölü üçten yedi tanesi kurudu. Geriye kaç adet kiraz ağacı kalmıştır diyor. elli altı tane toplamda vardı. yedi tanesi kuruduğuna göre geriye kaç tane kaldı? kırk dokuz tane kaldı. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz, bir bölgede çıkan orman yangını nedeniyle ağaçların tamamı yanmıştır. Bölgeyi tekrar eski, eskisi gibi yeşillendirmek için valilik tarafından beş aylık fidan dikim projesi başlatılmıştır. Aşağıdaki tabloda o ayın kendisiyle birlikte kendinden önceki aylarda dikilen toplam fidan sayısı verilmiş. Ağustos ve Ekim aylarında dikilen toplam fidan sayısı Eylül ve Kasım aylarında dikilen toplam fidan sayısından yüz eksik. Buna göre hangileri doğrudur? O ayın kendisiyle birlikte kendinden önceki aylarda dikilen toplam fidan sayısı verilmiş. Mesela Ağustos ayı için bakalım. Ağustos'a ne demiş? X artı yirmi demiş. Bu kendinden öncekileri de kapsıyormuş ya. O zaman ben ne yaparım? Bunun içinden sekseni çıkarırsam x artı yirmi eksi seksen dersem x eksi altmış, bu sadece Ağustos ayında dikilenler anlamına gelir. O zaman şu tarafa yazabiliriz. X eksi altmış diye. Sadece Ağustos. Şimdi Eylül'e bakalım. Eylül'de neydi? dört yüzdü. Bunu ne kapsıyor? X artı yirmi kapsıyor. Niye x artı yirmi yazdım? Hemen onu da söyleyeyim. Bu x artı yirmi zaten kendinden öncekini de içeriyordu. Yani yukarıda yazan sekseni de içinde barındırdığı için direkt yazdım. O zaman dört yüz eksi x artı yirmiden burada da üç yüz seksen eksi x kaldı. Ekim ayı için bakalım. beş x eksi iki yüz eksi dört yüzden ne oldu? beş x eksi altı yüz oldu. Kasım'a bakalım. beş x eksi iki yüz yukarıda vardı. beş x artı iki yüze döndü artık. O da ne oldu? dört x artı iki yüz oldu. Bu da Kasım ayı. Ağustos ve Ekim aylarında dikilen toplam fidan sayısı. Ağustos neymiş? X eksi altmışmış. Eylül'de üç yüz seksen eksi x'miş. Bunların e, Eylül ve Kasım ayında dikilen toplam fidan sayısından yüz eksikmiş. Bunları topladığımda ne yaptı zaten? Şöyle taraf tarafı topladım. üç yüz yirmi yaptı. Kasım ve Eylül ayına bakalım bir de.
Hmm, şunu yanlış yazmışız. Ekim ve Ağustos ayı ile bak şöyle. X eksi altmış ve beş x eksi altı yüz. Diğeri de neydi? Kasım ve Eylül olduğuna göre üç yüz seksen eksi x ve dört x artı iki yüz. Bunların arasındaki fark yüzmüş. Şuradan yüz çıkarmam gerekir değil mi? Kasım ve Eylül ayından yüz çıkarırsam Ağustos ve Ekim ayına eşitlemiş olurum. Yapalım bu işlemi o zaman. Şurada yer olmadığı için yan yana yazamadım ben. Ne oldu? altı x eksi altı yüz altmış eşittir üç x artı beş yüz seksen eksi yüz diyoruz. üç x'i bu tarafa atalım. altı yüz altmışı bu tarafa atalım. dört yüz seksen artı altı yüz altmış dedik. Buradan üçe bölsek direkt toplamadan üçe bölelim hepsini. X eşittir ne oldu? yüz altmış artı iki yüz yirmi oldu. O da neye eşit? üç yüz seksene eşit. Bu x. Şimdi Ağustos ayında üç yüz yirmi fidan dikilmiştir diyor. Ağustos ayı neydi? X eksi altmıştı. E x'i üç yüz seksen buldum. altmış çıkarırsam ne olur? üç yüz yirmi olur. Doğru. Eylül ayında dört yüz fidan dikilmiş. Eylül'de dört yüz seksen eksi x'ti. E x'i üç yüz seksen pardon üç yüz seksen eksi x'ti. X'i de ben üç yüz seksen buldum. Çıkarınca ne oldu? sıfır oldu. Demek ki bu yanlış. Kasım ayında dikilen fidan sayısı Ekim ayında dikilen fidan sayısına dört yüz yirmi fazla. Kasım ayında dikilenler dört x artı iki yüzdü. Direkt şunların farkını bir alalım. O zaman ne oldu? dört x artı iki yüz. Bundan beş x eksi altı yüzü çıkardığımda ne oldu? Eksi x artı sekiz yüz oldu. X gördüğüm yere de üç yüz seksen yazdım. O zaman ne oldu? X'im farkım ne oldu? dört yüz yirmi oldu. Doğru mudur? dört yüz yirmi fazla demiş. Evet, doğrudur. Demek ki cevabımız bir ve üçmüş. Bu da nerede var? D şıkkında var. Gördüğünüz gibi uzun bir soru. Uğraştırıcı bir soru. Aslında kolay, yani çok fazla işlem yapmıyorsunuz. Ama e, düşünmeniz gerekiyor. Şunlarda düşünmeniz gerekiyor. Şu Ağustos aylarının içinde Temmuz'un olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Eylül'den çıkarırken mesela sadece Ağustos'ta yazan değeri çıkardım ben. Bunları bilmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. ÖSYM'nin sorabileceği çok güzel bir soru bence.
Yedinci sorumuz, bir otomobil fabrikasında kırk kırmızı, elli gri ve gerisi beyaz olmak üzere toplam yüz seksen otomobil üretilmiştir. Bu otomobiller İstanbul, Ankara, İzmir illerindeki galerilere aşağıdaki gibi gönderilmiştir. Otomobillerin dörtte biri İstanbul'a, kırmızı, gri ve beyaz otomobil sayısı oranı sırasıyla iki, üç, dört biçiminde gönderilmiştir. Kalan otomobillerin üçte ikisi Ankara'ya, her renkten eşit sayıda olacak biçimde gönderilmiştir. Geriye kalan otomobiller ise İzmir'e gönderilmiştir. Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bu da gene uzun, karışık görünen bir soru. Bakalım başlayalım. Ee, kırmızıdan kırk tane, griden elli tane, geriye kalanlar da beyazmış. E, yüz seksen tane otomobil varmış. O zaman beyaza da buradan doksan tane kaldı zaten. İstanbul'a da iki, üç ve dört ile doğru orantılı olacak şekilde gönderiliyormuş bunlar. O zaman ben şöyle İstanbul'a gidenlere kırmızı, gri ve beyazlara şöyle diyebilir miyim? iki K, üç K ve dört K diyebilirim ben bunlara. Toplamda ne oldu hepsi? beş K artı dört K'dan dokuz K oldu. Diyor ki otomobillerin dörtte biri İstanbul'a gidiyormuş. Tamamı yüz seksendi. yüz seksen bölü dörtten ne oldu? kırk beş oldu. kırk beş tanesi İstanbul'a gidiyormuş. E benim dokuz K'm neye eşit o zaman? kırk beşe eşit. dokuz K eşittir kırk beş. K buradan beş olarak bulundu. K'yı buldum. O zaman yerine yazdığımda kırmızıdan on tane, griden üç çarpı K'dan on beş tane, diğerinden de yirmi tane, yani beyazdan da yirmi tane gidiyormuş. İstanbul'a gidenleri bulduk artık. Kalan otomobillerin üçte ikisi Ankara'ya gidiyormuş. Bak kalan otomobiller diyor. Ben kırk beş tane İstanbul'a yolladım. yüz seksen eksi kırk beşten ne kaldı elimde? yüz otuz beş. yüz otuz beşin de diyor ki iki bölü üçünü al diyor. O zaman yüz otuz beş çarpı iki bölü üçten doksan tane de Ankara'ya gidiyormuş. Bu doksan Ankara'ya gidenler de eşit şekilde dağılıyormuş. Yani kırmızı, gri ve beyazdan otuz, otuz, otuz diye bunlar Ankara'ya gidiyormuş. Şunlar İstanbul'da. Geriye kalan otomobiller ise İzmir'e gönderilmiş diyor. E doksan tane buraya gitti. kırk beş tane buraya gitti. Geriye kalanlar da İzmir'e gönderilmiş. Geriye kalan ne oluyor o zaman? kırk beş tane oluyor. kırk beşi de İzmir'e gitmiş. Şimdi ben bunun dağılımını nasıl bulurum? Toplam e, kırmızı, gri ve beyaz araç sayısını bana vermişti. otuz tane kırmızı Ankara'ya gitmiş. on tane kırmızı İstanbul'a gitmiş. kırk tane olmuş. O zaman İzmir'e giden kırmızı araç var mı? Yok. O zaman şöyle kırmızıya sıfır derim İzmir için.
Griye bakalım. otuz tane Ankara'ya giden var. on beş tane de e, nereye? İstanbul'a giden var. Toplam ne oldu? kırk beş. E, elimde elli tane vardı. Demek ki beş tanesi İzmir'e gitmiş. Beyaz için bakalım. otuz tanesi Ankara'ya, yirmi tanesi İstanbul'a gitmiş. elli tane. Benim elimde doksan tane var. O zaman ne kaldı geriye? kırk tane kaldı. kırk tane beyaz arabada İzmir'e gitmiş. Şimdi şıklara bakalım. İzmir'e kırmızı otomobil gönderilmemiştir. Evet, sıfır demiştik. En fazla beyaz otomobil İzmir'e gönderilmiştir. Evet, kırk tane yolladık. Doğru. Ankara'ya gönderilen kırmızı otomobil sayısı İstanbul'a gönderilen gri otomobil sayısından on fazla. Kırmızı otuz tane, gri burada on beşti. O zaman kırk, yirmi beş olması gerekiyor ama bende otuz tane var. Bu yüzden bu yanlış. Demek ki cevabımız bir ve iki. Sekizinci sorumuz, aşağıda mavi, kırmızı, beyaz kamyonlara yüklenmiş toplam beş nokta yedi ton portakal ile ilgili bilgiler verilmiş. Mavi kamyondaki portakal miktarının iki bölü dokuzu, kırmızı kamyonda kamyona kalan portakal miktarının iki bölü beşi beyaz kamyona yüklenmiş. Son durumda kırmızı ve beyaz kamyondaki portakal miktarı birbirine eşit olup kırmızı kamyondaki portakal miktarı mavi kamyondaki portakal miktarının altı bölü yedisidir. Buna göre beyaz kamyona başlangıçta kaç kilogram portakal yüklenmiştir? Biraz karışık bir soruya benziyor. Şu beş virgül yedi tonu biz kilograma bir çevirelim. beş bin yedi yüz kilogram diyelim, elimizde dursun. Belki kilogram cinsinden yazacağımız için kullanırız. Şimdi mavi, kırmızı, beyaz diyoruz. Başlangıçtaki mavilere ben burada şu paydalardan dolayı kırk beş x yazsam. Yani ikisini de rahat bölebilecek bir sayı yazıyorum. kırk beş x yazsam. Mavi kamyondaki portakal miktarının iki bölü dokuzu kırmızı kamyona gidiyormuş. Bunun iki bölü dokuzunu alayım. iki bölü dokuzu ne yaptı? Sadeleştirdik. on x yaptı. on x'i getirdim şuraya koydum. E burada başlangıçta A kadar vardı diyelim ki. Burada da B kadar var diyelim ki. Ne oldu son durumda burada? A artı on x kadar oldu. Diğerine diyor, kırmızı kamyona da kalan portakal miktarının iki bölü beşi kırmızı kamyona bunlar konuluyormuş. Kalan portakal miktarının da iki bölü beşi beyaz kamyona koyuluyormuş. Ne kaldı peki geriye? kırk beş x'in içinden on x'i aldım. otuz beş x kaldı. Bu otuz beş x'in de ben iki bölü beşini ne yapar? otuz beş x'in iki bölü beşi otuz beş çarpı iki bölü beşten şunlar sadeleşti. on dört x yaptı. on dört x'ini de aldım, B kamyonuna koydum. O zaman B kamyonu ne oldu son durumda? B artı on dört x oldu.
Peki benim elimde maviden ne kadar kaldı? Bir on x gitti. Bir on dört x daha gitti. Toplamda ne gitti? yirmi dört x gitmiş oldu. kırk beş x tamamıydı. Son durumda o zaman elimde ne kaldı? yirmi bir x mavi kaldı. Bana ne diyor? Son durumda kırmızı ve beyaz kamyondaki portakal miktarı birbirine eşit diyor. Kırmızı ve beyazdaki portakal miktarı birbirine eşitse, bir de diyor ki kırmızı kamyondaki portakal miktarı mavi kamyondaki portakal miktarının altı bölü yedisi. Kırmızı kamyondaki portakal miktarım A artı on x'ti ya. Mavi kamyonda da kalan yirmi bir x'ti. yirmi bir x'in altı bölü yedisini aldığımda ne oldu? üç kere on sekiz x oldu. Bu neye eşitmiş? A artı on x'e eşitmiş. O zaman A buradan ne çıktı? sekiz x çıktı. Başlangıçta demek ki burada sekiz x varmış. Bir de ne diyor? Kırmızı ve beyaz kamyondaki portakal miktarı da eşit diyor. Kırmızı kamyondaki portakal miktarı on sekiz x'ti. Beyaz kamyondaki portakal miktarı da B artı on dört x'ti. Bu durumda B de dört x'miş. Başlangıçta demek ki burada da dört x kadar portakal varmış. Beyaz kamyona başlangıçta kaç kilogram portakal yüklenmiştir diyor. Hepsinin toplamı neydi? beş bin yedi yüz kilogramdı. Yani kırk beş x artı sekiz x artı dört x eşittir beş bin yedi yüzmüş. Topladığımda ne oldu? on iki, şurası kırk beş, elli yedi x eşittir beş bin yedi yüz. X buradan yüz olarak bulundu. X'i bulduk. Ee, bana dört x'i soruyor. dört çarpı yüzden dört yüz olarak bulunur. Cevabımız E şıkkıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.